Merhabalar Forever ekibi takipçileri, ben Orçun Çavuşoğlu. Bugün yeni bir Silent Hill maceramızla karşınızdayız. Şu an muhtemelen kulaklığınızın sağ tarafından bir cızırtı sesi geliyor olması lazım. Bu cızırtı sesinin nedeni şu oluyor. Hatırlıyorsanız geçen bölümde bu televizyon açılmıştı bir şekilde de nasıl açıldığı konusunda ana karakterimiz dahil kimsenin haberi yok. Pardon, bilgisi yok. Evet, başlayalım. Şu radyoya bakalım önce bir. Cızırtı konusunda radyoyla televizyon bir anda düet yapmaya başladılar. Biri soldan, diğeri sağdan. Şuraya bakalım. Aylin'i kontrol edelim. Aylin ne yapıyor? Aylin yok. Tavşanın boynu bükük, gözleri yaşlı. Evet, şuradan girelim. Ha, bu sesi, evet. Unutmadınız değil mi bu sesi? Evet, bu sesi ileride duyacaksınız. Gene binelim roller coaster'ımıza ve çıkalım. Nereden? Evet. Kendilerinin sevimli olduğunu pek söyleyemeyeceğim. Buradan çıkabiliyor muyduk? Çıkamıyoruz. Buradan giremiyoruz. Ha, bu. Allah kahretsin. Bir dakika. Oh be. Bu yaratıkların anlamı şey, Walter Sullivan bu Wish House, yani pardon Umut Evi, her seferinde İngilizcesini söylüyorum. Bu Umut Evi'nde kaldığı zamanlarda hep kendisine işte dış dünyanın tehlikeli olduğu, gerçi notlarda falan da göreceksiniz. Ya da görmüş müydük? Neyse hatırlamıyorum. En azından bir hatırlatma olur. Dış dünyanın hep böyle kötü bir yer, insanların tehlikeli olduğu ki zaten normal günümüzde de zaten böyle bir şey uzak bir şey, daha doğrusu yalan veya yanlış bir şey değil. Bir benzeri de Walter'a şeyde öğretildi. Umut Evi'nde işte tehlikeli olduğu dış tarafların, iç tarafın şeyin Umut Evi'nin güvenli bir yer olduğunu aşılamak için söylenmişti. Gerçi zaten şu zamanda doğruluk payları var. Bu nedenle de Walter dışarıdaki insanları hep farklı bir şekilde hayal ediyordu. Tehlikeli, onlara nefret besleyen bir adam haline geldi. Daha doğrusu çocuk haline geliyor ki zaten bu nefreti çocukluğundan geliyor. Şu anda da bu yaratıkların anlamı Walter için, daha doğrusu Walter için bir anlamı var. Onu ileride eğer herhangi bir şekilde bahsedilmezse onu ben söyleyeceğim. Çünkü şu an hatırlayamadım tam olarak. Dediğim gibi oyun oynamayalı 14 sene oldu. Çoğu detayı unuttum. Dediğim gibi işte bu yaratıklar Walter'a aşılanan öğretiler ışığında şekilleniyor Walter'ın aklında. Ve o da Silent Hill 4'e bu şekilde. Vallahi Henry uyarıyı yaptı abi. Pardon Henry demişim. Richard uyarıyı yaptı. Ne oluyor lan yukarıda? Ah sesleri geliyor. Sen şimdi güvenlik görevli misin? Geçiş ücretimi alacağım benden. Ben buradan geçmek istiyorsam geçerim kardeşim. Bu kadar basit. Ben burada yaşıyorum. Bu kapı geçişi ücretsiz. Ha. Biri kıvranıyor. O neden? Şu arkadaş. Ghost Key. Hayalet anahtarı.
Heh, bu arkadaşım da özgür kaldı. Ama ben buradan kaçıyorum. Ha bu arada bir dakika, bir şey söyleyecektim ben, bir dakika. Aa, şey söyleyecektim, unuttum. Az önce bizim kılıcı çıkarttığımız adam Walter'ın kurbanlarından bir tanesi zaten belli. Kendisinin adı Eric Walsh. Kendisi şeyde çalışıyor. Bu bar South Ashfield'da barmen olarak çalışıyor. Doğum gününde bir orta yaşlı müşteri gelip kendisine evcil hayvan dükkanındaki sahibinin öldürüldüğünü söylüyor. İnfaz edildiğini. Bunu duyan Eric Walsh ise derhal korkup barı kapatıp, daha doğrusu mesai bitirip doğrudan hızlıca eve gidiyor herhangi bir şekilde başına bela gelmemesi için. Fakat ne yazık ki eve gittiği zaman Walter'ı karşısında buluyor. Yani eve girdiği anda Walter'la karşılaşıyor. Walter bu adamı yüzüne ateş ederek öldürüyor. Bu kurban da bu şekilde öldü. Kendisi zaten ilk 10 kurbanın sonuncusu. Yani 10. kurban. Kurbandı. Bu bir... Ya sen ne... İneceğim arkadaşım. Müsaade et. Şimdi bu şey salla. Yani almayacağım onu arkadaşım. Bir dakika ya. Öteki taraftaki kapıya ben bakmadım. Buradan geldim. Şu kapı. Kilitliymiş zaten. Şimdi biri anırır kesin. Tam öyle sesin geldi. Bu pek anırmak olmadı gerçi ama neyse. Kola içmenin zararları. Ya oradan değil. Ne yanlış ettim. Burada itlere fazla bulaşmayalım. Henry bakma. Şuradan bir tane anahtar alacaktım. Yanlış hatırlamıyorsam eğer.
Lan bu bırak. Ben de seni... Bir dakika ya, buraya değil, buraya... Anahtarı buradan almıyorduk galiba ya, dur bakayım bir. Yok. Az önceki şeye gidecektim sanırım. Sanırım değil öyle. Buraya şeyde geleceğiz. Burayı ikinci kez ziyaret ettiğimizde geliyoruz. Bak gene ya. Haha, nasıl geçtim lan seni? Dingil. Hah. Malı götürün bebişler. Buradan mı alıyordum anahtarı? Ya git lan. Anahtar şurada. Ha, şurada. O değil ya. Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Bir dakika. Bir dakika, nereden gidiyor? Ha, şuradan mıydı o ya? Dur bakayım. Evet. Şuradan arazi olalım. İleride bu mekanlara ikinci kez geleceğiz. Her gelişimizde farklı şeyler oluyor. Mesela o az önceki girdiğim saatin olduğu en son oda. Buraya ikinci kez geldiğim zaman ters dönmüş oluyor. Bölüm içerisinde yerleştirmemiz gereken bazı objeler var. Mesela voleybol topunu voleybol sepetine, oyuncak kediyi kedi kafese falan yerleştirmek gibi. Onları yaptığımız zaman oda normal haline dönüyor. Yolumuzu o şekilde açabiliyoruz. Ama burada şimdilik bir şey yapmayacağız.
Arkadaşım aşağı in. Ya in aşağı. İn. İn. La insene. Ha. Oha, kaya kaya indi bir de. Yukarı tepişiyorlar resmen ha. Vallahi birader sizinle uğraşmayacağım. Yok bu değil. Öteki yan taraf. Elini bırak. Heh. O zaman şu. <sighs>
Are you the kid he was talking about? You live in that apartment too, huh? Say, you look a lot like a little punk that I once caught sneaking around there. Do you know something about what's going on? Hey! Hey, you! Stop!
Richard, o çocuğa atarlanmasan iyiydi be birader. Başına geleceklerden haberin yok. Neyse. Henry seni uyardı. Güzel güzel söyledi. O çocuğa dikkat et. Ama sen atara atar gidere gider. Bir dakika, şuradaki şey merdivenden çıktı galiba değil mi lan? Ha? Yok. İn Henry. Buralar hep şey. Bu mekanları ikinci kez ziyaret ettiğimizde şu yan tarafta bir şey mi var? Yokmuş. Şuradan gideceğiz. Hocam bir yol açın. Oha.
Bunlar da acayip iğrenç ya. Walter açısından neyi temsil ediyor acaba? Yok. Ya şu tiplerin çıkarttıkları sesler de çok komik ya. <laughs> Bu ne ya? Bu da değil. Bütün kapıları deneyelim. Geçebiliyor mu şöyle? Oo, bu da... Yok, burası değil. Oğlum bir bırakın ya. Nasıl? Ha. Ben burada bir tane sağlık kullanayım ya. Geberip gideceğim. Oo, burası şeyde çok güzel oluyor ya. Buraya ikinci gelişimizde ne olduğunu söyleyeyim, görün. Buradan aşağı inecekmişiz. Aşağıda bir şey mi oluyor ya? Bir şapur şupur sesler duyuyorum. Biri malı götürüyor galiba. Hocam afiyet olsun. Hayır, o sülükmüş, pardon. Olsun, size de afiyet olsun. Siz de malı götürünüz bir şekilde. Zaten içinizden biriniz hayvan gibi olmuş. Neredeyse artık. Şimdi buralarda bir şey yok. Ya da kamerasından ben göremiyorum. Ha, bir dakika. Yokuz. Kim çalıyor kapıyı? Tamam, bölümün sonuna geliyor zaten bu arada. Şurada aha, şunu alayım. Al lan. Tamam. Ha, o adamın şeyin Eric Walsh'un işlettiği yer burası.
Şimdi burada şu kapıya gireceğimiz kodun, pardon evet kodun bilgisi şeyde yazıyor. Bizim hani yatak odasındaki pencereden baktığımızda karşıda bir tane bar South Ashfield yazıyor. Altında numarası yazıyor ya 555 falan. Orada yazıyor ama bir şifre muhtemelen, bir dakika hocam çekil şuraya, şifre gireceğim. Lan Henry oraya vurma. Bas şunu geber. Heh. Şu babayı da bir öldüreyim. Bok çuvalı gibi düştü yere ya. Gel sen de. Buradaki şifre sanırım 3750 idi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Evet. Evet, duyduğunuz bu ses Richard Braintrain'in sesiydi. Kendisi malum bu bölümdeki... La bir çekilsene ya. Bu bölümdeki kurbanıydı. Ya Peter bırak. Pardon, Peter nereden çıktı lan? Eric. Eric dedim de canım Eric çekti lan. Olsa da yesek. Oğlum siz nasıl hayaletsiniz lan? Hayalet dediğin her yerden geçer gider, siz takılıyorsunuz tepeye. Çin malı hayalet. Bunlar kesin Çin malı hayalet ha. Normalde biliyorsunuz hayaletler sanki görmüş gibi konuşuyorum ben de ya. Hep böyle kapıların, şeylerin, çatıların oradan buradan duvarlardan geçerler. Bunlar bu iki dingil takılıyorlar şeye. Merdivenlere. Çakma hayaletler size. Heh. Ya bir... Hı. Chaos. Karışıklık. Neyse artık. Çevirde yazacağım için şu an tam çeviremedim. Aklıma gelmedi ne oldu. Haha, dokunmadan.
Henry sıra sana geliyor biliyorsun değil mi? Pardon, biliyorsun. Aradaki R'yi kaynatmayalım. Şimdi... Heh. Bu Walter Sullivan. Richard Braintree'nin odasında. Kendisi bir yeri işaret ediyor fark ettiyseniz. Zaten fark etmemiz zaten mümkün değil. Niye öyle fark ettiyseniz dediysem.
Looks like another one, Captain. Got 1 1 2 1 on his head. It's just like that case from 10 years ago. Yeah, that Walter Sullivan case. But Sullivan's dead. They even got the body. Must be some crazy copycat. Yeah, but even so,
Radyo da kafaya göre takılıyor ha. Şimdi evde herhangi bir numara kalmış. Aile'ne bir bakayım. Evet.
Aylin üzerini değiştirmiş. Epey de güzel olmuş, yakışmış kıyafetin sana Aylin. Her ne kadar beni duymuyor olsan da. Duymuyor olsan da. Amca sen ne yapıyorsun ya? Bu arada aşağı bir tane daha el geldi. Fark ettiniz. Şimdi şu yanımızdakilerden bırakacağımız var. Şunu bırakalım. Baltayı kullanacağım. Bu şimdilik işimize yaramıyor. O daha sonra yarayacak. Ondan dolayı bırakalım. Yer işgal etmesin. Gerçi işgal etse ne olacak? Çantamızın yarısı boş. Yarısından çoğu boş pardon. Ne yapacaktım? Ha. Şuraya bir kaydedelim. Bölümü bitirelim. Evet. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz de böylece sona erdi. Sonuna geldik. Kurbanlarımıza birer birer, daha doğrusu etrafımızdakilere birer birer veda ediyoruz. Her bir bölümde gördüğümüz kurban, daha doğrusu kişi o bölümün sonunda ölüyor. Zaten bu ilk metro, orman, hapishane, apartman. Şimdiye kadar 4 kişi öldü. Beşincisi bir sonraki şeyde gidecek, bölümde gidecek. Zaten Walter muhtemelen Walter bir sonraki kurbanını şey yaptı, işaret etti. O zaman ne diyelim? Sıradaki bölüme kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.